Herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi hamdolsun. Siz nasılsınız canım benim? Hop.
Teşekkür ederim, iyiyim ben de.
Ben de teşekkür ederim.
Şimdi Hafize teyzeyi dayıbaşı olaraktan bahçeye getirdim. Şimdi ben kazacağım, o bana tarif edecek. Beraber bu bahçeyi, yani ben belleyeceğim, o bana yardım edecek. Nasıl yapmam gerektiği konusunda. Daha sonra Hafize teyzeyle beraber fide almaya gideceğiz. Değil mi? Fide seçeceğiz beraber.
İnşallah.
Sonra kanal garık açmayı öğretecek. Beraberce fidelerimizi dikeceğiz. Değil mi canım?
Tamam canım.
Hadi bize kolay gelsin.
Sağ olun. Kolay gelsin. Çok katı yeri ya.
Evet.
Ha.
Bak. Bunu da e, dirgenle alakalı hep söylüyordunuz. Evet, o diğeri dirgen e, uygun değil ot atmak için de ama geçici bir çözüm olarak aldık onu. Şimdi bunu yaptırdık sanayiden. Şuradan ayak basma yeri var ve çok kalın, eğilip bükülmeyen bir demir. Bununla yapacağım. Düşünen, yazan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Bir yağmur. Anam girmiyor ya.
Çok katı vallahi ya.
Gı.
Çok katı ya. Ne yapacağız bunu?
Bilmiyorum. Burası kolaydı da.
Taş var orada, taş.
Heh.
Taş mı var?
Aa. Ah, hakikat altını üstüne getirmek lazım.
Altı böyle. He? He?
Altını üstüne getirmek lazım.
Tabii ya bu.
Dur Ender'i arayayım da söyleyeyim. Hayatım, Hafize teyzeyle arka bahçedeyim. Uzun sürecek bize ya.
Bu sen hem de bunu sen üstüne alıyor. Altı kalıyor onun öyle. Altın e,
Ay şu pazılarım ağrıyor. Bacaklarım ağrıyor ama e, o kadar kurumuş ki toprak. Malum burada havalar çok ısındı. O yüzden e, çok biraz da geç kaldığımız için vazgeçtim bahçe bellemekten. Ona bir çözüm arıyoruz şimdi. Her bir her vazgeçiş yeni bir başlangıçtır. Ee, şimdi biz e, elimizi yüzümüzü yıkayıp dolma yapmaya gidiyoruz mutfağa. Eğer bahçe olmuyorsa yemek lazım. O zaman dans! Gidiyoruz efendim, bir yemek yapacağız.
Hadi hoşça kal.
Ee, bir yardımcı bekliyoruz. Ender birini arayacak. O gelecek bize yardım edecek. Biz yapamadık.
Ne kavgası yapıyorsunuz ne?
Bahçeden geldik. Şimdi çay saati yapacağız. Şöyle daha önceden bunları sarıp e, buzluğa atmıştım. Şimdi onları kızartacağım. Çayla beraber hep birlikte yiyeceğiz. Afiyet olsun efendim.
Kendin gibi güzel olsan çoraptı.
Nasıl?
Haydi buyurun, afiyet olsun. <laughs>
Hadi çorap.
Ağzım alacak.
<laughs> Elin kolun sağlık, çok güzel olmuşlar.
Afiyet olsun.
Kendin gibi güzel olmuş.
Ay, bu. <laughs> Teşekkür ederim.
Kendin gibi güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bu peynirli, bu da otlu.
Çok çok güzel. Çok güzel olmuş. Nefis olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun canım.
Bak peyniri ben ver bakayım bir tane.
Ne?
<laughs>
Çok güzel olmuş. Torunun gibi güzel olmuş.
Oh oh oh. Afiyet olsun, hadi bakalım.
Ah, ah, ah. Çok nefis olmuş.
Şöyle oh, oh çok güzel olmuş öyle dedim de.
Ee, hı.
<laughs> Çok güzel olmuş. Torunum gibi güzel olmuş.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Anneannemin gibi güzel olmam yaptıklarını hiç.
Yeğenim gibi güzel olmuş. Yeğenimin kızı gibi güzel olmuş.
Ay, afiyet olsun. El salla.
Ee, buralar sağ olsunlar çapaladılar. Değil mi?
Ha, evet.
Sen ne yapıyorsun şimdi? Ne yapacağız biz?
Ben çayırları topluyorum.
De, göster. Şimdi şöyle toprağı temiz hale getireceğiz. Çayır, çimen, taş, ne varsa Hafize teyzeciğimle toplayacağız.
Evet.
Burayı ekime, dikime hazır hale getireceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Haydi bakalım bize kolay gelsin.
Aa, sağ olasın. Bakayım şu durum. Ben, ben durmaya gücüm yetmez de.
Hadi bakalım. Ben yaparım onu şimdi, sen merak etme.
Ha, yaparsın onu. Buyur.
Şimdi bu pazıları söktürdük. Ee, Hafize teyzeyle beraber bunları Gülşahlar da geldiler. Ee, şimdi Hafize teyzemle beraber bunları ayıklayacağız. Bunun hem e, kavurması hem böreğin içine konuluyor hem e, sarması oluyor. Heh, geldi Hafize teyzem.
Gel.
Geldi yardımcım, canım, aşkım.
Sen benim hayatım aşkımsın.
Oy bir tanem. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne güzel oturmuşsun öyle.
Çok mu güzel oturmuş.
Evet canım. Bakayım göster, bağını göster.
Niye? Bunu mu?
Yaptıklarını. Oy gidi.
Bunu kavuracağız. Börek oluyor bundan. Kavurması oluyor. Dolması oluyor. Her şey oluyor.
Oh oh oh. Kızlar da burada, annem de burada. Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Bahçe işlerinde devam ediyoruz. Bugün bütün ekip buradayız. Haydi Gülşah. Otları temizliyoruz. Dün e, güzelce kazıldı bahçe, çapalandı değil mi?
Evet. Bugün tekrar başladık.
Temizliğe başladık.
Ha, bugün çayırları temizliyoruz.
Hadi bize kolay gelsin.
Sağ ol.
Anneannem de bugün yardım ediyor. <laughs> Gülşah da.
Değil.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Oo, hepimizin eli değil.
Ben taşları çekiyorum.
Hadi bakalım.
Sağ ol. Teşekkür ederim ben de.
Yağmur yağmadı mı, yağdı mı onlar tekrar olurlar.
Ee.
Böyle toplayınca güzel olur.
Hayır.
Kırık kırık oldu yani.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Neyse Allah. Gülşah'ın biraz canı sıkıldı bahçe işlerinden. Şimdi e, onunla dolaşmaya çıktık.
Evet.
Şöyle gözükecek mi bilmiyorum. Yumurta aldık. Şöyle gösterelim. E, yumurta aldık. Şimdi biraz dolaşıyoruz kardeşimle beraber. Dolaştıktan sonra eve gideceğiz.
Evet. Eve gideceğiz.
Bahçe işlerinden sıkıldın mı? Bahçe işlerinden sıkıldın mı?
Evet. Evet.
Değil mi? Biraz gezelim değil mi?
Evet.
Gezelim tabii ya. Birazcık gezeceğiz kardeşimle. Hadi bakalım.
Hı.
Bahçe işlerini bitirdik. Gülşah'la gittik, gezdik, geldik.
Gidelim.
Çiçek aldık.
Evet.
Çiçeği de birazdan gösteririz.
Abur aldım.
Şimdi tabii anneannemler, teyzemler ve annem gelmişken Antalya piyazı yedirmeden onları göndermek olmaz diye düşündük. Antalya piyazı yaptım. Şöyle iki tabak. Ender de köfte yapıyor mangalda. Onlar ilk defa yiyeceksiniz değil mi Antalya piyazı? Yediniz mi daha önce bu piyazdan?
E, e, hayır yemedik.
Sen?
İlk, ilk defa
Hem de
Ben de ilk defa.
yiyeceğiz.
Sen?
Ben de ilk defa.
İlk defa Antalya piyazı yiyecekler. Daha önce yememişler. Bakalım. Ama normal piyazı biliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii biliyoruz.
biliyoruz.
Sizin bildiğiniz piyaz nasıl? Ne koyuyorsunuz içine? Piyazın sirke, limon, başka?
Kuru fasulyeyi haşlıyoruz.
He.
Üstüne fasulyenin suyundan biraz zeytinyağı, maydanoz, karabiber, limon sıkıyoruz.
Hı. Domates yok değil mi?
Hiçbir şey koymuyoruz.
Sirke?
Hiçbir şey. Sadece limon.
Soğan.
He.
Soğan, maydanoz.
Antalya piyazının özelliği tahin var içinde.
Biz koymuyoruz tabii.
He. Bir de yumurta var. Kimyon var.
Ama işte biz fasulye yaptığımız zaman koymuyoruz şey.
Hmm.
Yumurta koymuyoruz.
İşte buranın da bu çok meşhur. Birazdan tadacağız. Şimdi ben size çiçeğimi göstereyim. Sonra yine görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Aldığım çiçek de bu. Tabii ki de garbera aldım.
Ne yiyorsun?
Hmm, bunu A yüz birden sekiz liraya aldım.
Beyazık oluyor tabii. O da çok
Anam! Çek, burayı çek.
Aman!
Annene haber ver de ilgilensin orayla.
Bahçe, bahçe şimdi ateşlendi. Yine devam ediyor. Bütün gün yanmadı. Hayatım kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim hayatım. Yapayım.
Heh. Ender de köfteleri pişiriyor. Akçaabat köfte ile Adana köfte karışık yapıyorum. <laughs> Soğanları biraz yakmışsın.
O yani. Ya içeri geldim, lafa tuttunuz beni.
Ellerine sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bahçede coştu şimdi. Ee, bizim sabahtan topladığımız otlar yanıyor. Anneme haber vermem lazım. Gidiyorum şimdi anneme haber vermeye. Anne! Şerife Hanım, acilden bekleniyorsunuz. Arkada büyük bir alev topu var.
Tamam.
Şimdi alev almış.
Tamam, söndürelim.
He, hadi bakalım. Annem gitti. Oraya müdahale ediyor. Yemeğimizi hazırladık. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ayran yaptım.
Elini kolunu sağlık.
Oh.
Elinize sağlık.
Pilav yaptım.
Allah razı olsun.
Bunları da Ender pişirdi. Ellerine kollarına sağlık hayatım.
Afiyet bal şeker olsun.
Hadi bakalım bize afiyet olsun.
İnşallah.
Afiyet olsun.
Şimdi piyazı tadarken de çekeceğim bakalım. <laughs> Piyazı tadarken de çekeceğim bakalım ne
<laughs>
Ender,
olacak.
Yemeyenler bakalım nasıl tepki verecek.
Seren elini kolunu sağlık. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Amin canım.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Hadi bakalım.
Siz de sağ olun.
Şimdi piyazdan birer kaşık alın.
Hemen servis edeyim ben.
Birer kaşık et servis. Bir tatsınlar bakalım. Merak ediyorum.
Anneanneciğim tabağını.
Çatallarınızı alın.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tadın bakalım piyazdan. Anneanne.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hepinize afiyet olsun.
Dur bekle. Bir tat bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tadın bakalım. Şimdi şimdi anneannemle Hafize teyze tadıyor.
Nefis olmuş, çok güzel.
Nasıl tadı?
Elinizi kolunuzu sağlık.
<laughs> Doğru söyle.
Hadi.
<laughs>
O ot yok ya içi. Aslında ot da var içinde.
Evet, maydanoz var.
Nohutla. Güzel elinize sağlık.
İyi mi?
Güzel güzel, çok güzel.
Güzel güzel.
Hadi şimdi siz de ikiniz. Hadi bakalım. Şunu al. Ay, şunu alalım. Buyurun.
Eline sağlık.
<laughs> Nasıl?
Güzel değişik bir piyaz. Eline sağlık.
Sen tat.
Güzel.
Hiç yemek değişik geldi.
Soğan yemiyor musun sen? Yiyor musun?
Bir tat bakalım ablacığım.
Güzel olmuş kardeş. Valla gerçekten güzel olmuş.
Güzel mi?
Hı hı.
Afiyet olsun. Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Buyurun.
Elimi yaktım. Bravo bana. Değil mi anneanne?
Kendi düşen ağlamazmış.
Mangalı yakmaya yardım ediyordum. Odunu atayım derken ızgaraya yapıştı elim.
Hı.
Şimdi krem sürdüm. Bakalım.
Geçmiş olsun.
Geldim anneannemin burasına yattım, omzuna.
Geçmiş olsun.
Ay anneanne.
Güzel en güzeli anneannesinin çocuğu.
Oo.
Yani ilk gözümün ağrısı benim o. İlk gözümün ağrısı desin anneannesi. Bir tane anneannesinin çocuğu. <laughs> Oh oh oh! Sen yine eziyorsun bizi.
Ya <laughs> şimdi ne kemik hastanesine gidelim.
<laughs> Aman! Kemiğimizi kırasın vallahi. <laughs> Sakın ha üstümü yatma.
Serayın üstüne git.
Benim, benim üstüm gibi vallahi eziyorsun beni.
Hayır gelme. Öp öp anneanneni öp.
Bak! Gülmekten öpemedim. Hadi o ne nerede?
Öp gari.
Öpeyim gari, dur sen de öp. Ha.
Ne oluyor Hera? Hera ne oluyor?
Kim o? Kim o?
Sen de öp. Sen de öp.
Ne yapıyorsun sen? Ağlıyor. Ne yapıyorsun? Ana.
Hera.